Kırmızı Pencereli Trenler. Gitti hayallerimin kırmızı pencereli trenleri, ardında ağlayan ben. Maviş bulutlar da ıradı ardından. Topaçlarım, bilyelerim, çocuk krallığımın umutları, neyim varsa yüklendi. Bütün anılarım oradaydı. Gökyüzünün uyanık yıldızları, tek tanığım sizsiniz. Gitti hayallerimin kırmızı pencereli trenleri, ardında ağlayan ben. Ölü kelebekler mevsimiydi. Elimde yazdan kalma altın çiçekleri, gitmeler ve kalmalar, kör düğüm. Üstümde arzın ağırlığı, yanıma aldığım kocaman bir hiç. Bu ayrılıklar kadim ve artık uzun yollar korkutmuyor gözlerimi. Gitti hayallerimin kırmızı pencereli trenleri, ardında ağlayan ben. Dağların kuytuluklarında kartal bakışlı sevdalar, ovalarda kanayan gül, gözlenen yollar, Eyüp sabrı, mor hüzünler, hepsi kaldı gerilerde. Ben savdım sıramı. Gitti hayallerimin kırmızı pencereli trenleri, ardında ağlayan ben. Giderken yangın yerinden vestiyere bıraktım yüreğimi. Bir tek onu alamadım yanıma. Kendimi götürebildim ancak. Bir nar çürüğüydü zaman. Avludaki ağaç kurudu.
Gitti hayallerimin kırmızı pencereli trenleri. Ardında ağlayan ben. Yeniden döndüm dar sokaklarıma. Basit ve sade yaşamla kol kola. Bir çocukla şarkı söylemeye gidiyorum şimdi. Gitti hayallerimin kırmızı pencereli trenleri. Ardında ağlayan ben. Artık ne cüzdanım var, ne de param, ne zenginim, ne de yoksul. Çözdüm uçurtmamın ipini. Neyime yetmez ki çocuk olmak. Neyime yetmez ki gökyüzü. Bulutların altı sizin olsun. İstemem sevgisiz dünyanızı.